Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Selenalanmaya hazır mısınız? Hadi bakayım. Keyifleri yerinde olmayanlar, morali bozuk olanlar kendinize gelin ha. Şş, bu kanalda moral bozmak yok lan. Herkes kendine gelsin, enerjileri bassın. Let's go. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu ne biliyor musunuz? Bir süredir videosunu çekmek istiyorum ama ne zaman karşıma gelse video çekemeyecek halde oluyorum böyle, yani müsait olamıyorum. Sonunda Popol arkadaşlar. Popol Jungle. Popol değil, Popol Jungle. Yemin ederim Selena oynarken karşımda olmasını istemediğim bir numaralı karakter. Öyle böyle counterlamıyor. Bugün bunu anlatacağım. Birazcık ağlayacağız yani. <laughs> Ama dur, şimdi ağlamak yok. Şimdi ağlatmak var, bekle. Fokus. Şimdi bir ilk kan alalım izninizle. Bir görevimizi yapalım. O flash atacak ama bak şimdi ona tuzak koydum. Şuradan şöyle geçtim. Gel bakalım kardeşim. Ve ilk kan döküldü lan. <laughs> Ya. <laughs> Öldüm. Neyse sıkıntı yok, ilk kan. İlk kan yine bizde. Evet alamadık ama verdik. Sıkıntı yok arkadaşlar. De adam double kill attı, o kötü oldu. <laughs> Tam dedik Popol tehlikeli. Adam double kill ile oyuna başladı. Evet sayın seyirciler. Sıkıntı yok. Bakalım. Bu maçı kazandıracağım. Merak etmeyin. Var mı alalım? Adam. Oğlum seri katil oldu lan adam. Al burayı, alta koşalım. Çabuk çabuk çabuk. Go go go. Acilen oyunu toparlamamız lazım. Lan ne oluyor? Double kill attı. Geldim geldim. Ölme sakın ölme. Geldim. Geldim geldim geldim. Lan ne oluyor? Dur lan yeter lan artık kill alma lan. Allah Allah. Yeter. Hay. Adama bak ya. <laughs> Double kill atıyor. Durdurulamıyor. Triple kill. <laughs> Ne oluyor oğlum? Neyse ki durdurduk yani. Onu durdurabilecek biri varsa o da biziz. Hop kafasına. Allah giriyorum. Ölmeyeyim de öldüm. Sıkıntı yok. İki tane kill almış olduk. Popol'u da durdurmuş olduk. Sıkıntı yok. Güzel. Tamamdır. Arkadaşlar hazır şöyle geri oyuna dönmüşken, toplamışken yani bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Atmayanların da canı sağ olsun. Şimdi birazcık Popol'dan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben Roger banlıyorum, Diggy banlıyorum. Bunları hep banlıyorum değil mi? Sinir oluyorum çünkü. Bak Diggy mesela çok counterlıyor okey ama ben aşırı sinir olduğum için daha çok banlıyorum. Ama şu Popol Jungle arkadaşlar var ya, ciddi anlamda yok abi. Harbiden yok yani. Aşırı hızlı orman dönüyor. 4 level çok hızlı oluyor. Ondan sonra adamı kesemiyorsun. Seni gördüğün direkt ulti atıyor, ölüyorsun. Her yere tuzak atıyor, görüş veriyor. Bir dakika şunu keselim. Buraya bir girdim, tamam mı? Ondan sonra acaba şuraya doğru. Vallahi giriyorum. Gel buraya. Tamamdır, süper. Sen stun yemesen bile seni keserim kardeşim. Selenalandın. Vallahi buna da iyice ağzım alıştı. <laughs> Hoşuma gidiyor.
Bu nick'i sevdim o yüzden. Hadi oğlum. Onun da kafasına sayın seyirciler. Bu maçı vermeyeceğim oğlum size. Geri girdim. Nice da. Sen ne yapıyorsun? Burada öldük. Evet. <laughs> Sen burada ne yapıyorsun oğlum? Kule ne vuruyor adam be? Defol lan. Çık lan yukarı. Allah Allah. Hilla var karşıda. Hilla var. Estes var. Oğlum ne kadar gıcık bir takım kurmuşsunuz lan. Hanabi'yi de tutamayacağız. Bir de bizde Layla var. <laughs> Onu söylemeyi unuttum. Bir de bizde Layla var kardeşim. Evet. Solo girdim arkadaşlar. Bir de Layla'mız 0'a 3. Ama bu maçı verecek mi bu kardeşiniz? Hayır. O MMR'lar gitmeyecek ulan. Orada mı? Yok. Diğer tarafa doğru gitmiş. Bu ne yapıyor? Selena izle mi? Bir dakika dur. Sana cevabını vereceğim dur. Önce şu artisti bir keselim. Sen hayırdır oğlum, gel lan buraya. Sen hayırdır lan? Allah Allah. <laughs> Beni kesecekmiş yok ya. Allah Allah ya. Yin kardeşimiz diyor ki izle Selena. Oğlum ne alaka, ben ölüydüm. Daha yeni geldim. Ne alaka kardeşim? İlginç. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Bu şeylerden böyle adam map'e bakma, tamam mı? Ölüyor. Böyle ilk gördüğü kişi aa Selena yaşıyor. Selena'nın suçu. Selena izle. Onların suçu asla olmaz. Kafasına. Tamam, safını aldık. Girdim. Kes bunu. Güzel. Popol kasmaya devam ediyor. Eyvah eyvah eyvah. Şu karakter. Bak ADC'ken hiç sıkıntı yok. ADC'ken düşürebiliyorum ama. Ormancı Popol. Allah'ım oyunlar silinsin. Allah'tan çok alınmıyor da bu videoyu çekmesem mi lan acaba? <laughs> Acaba bu videoyu atmasam mı? Popol Jungle'ı almayın arkadaşlar. Leş gibi. İğrenç. Almayın kardeşim. Bak bak bak. Bak bak bak. Selamünaleyküm. Tıs. Öl. Oh tamam. Güzel. Yalnız bir anda tavuktan yılana geçtim arkadaşlar. Onu da bir fark edin. Evet öyle yeteneklerim de vardır. Şimdi onu da keselim. Ondan bir intikam alalım dur. Da, oğlum benim canım bir lan. Peki önemli mi? Yo. Yo. Da tutamadık onu. Şöyle baitleyeyim. Tamam güzel. Kuleyi aç, kuleyi aç. Gel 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 gel. Vur kuleye. Oğlum adam durdurulamıyor kardeşim. <laughs> Ya bundan bahsediyorum işte. Zaten sıkıntı bu. Baksana 10 kill almış. Ormana hızlı dönüyor. Killleri hızlı alıyor. Çok hızlı arkadaşlar. Durdurmak mümkün değil. Bir de şey de istemiyor. Hani yetenek de istemiyor. Tıklıyorsun. Kafasına atıyorsun kurdu. Avlıyor kurt böyle hırlıyor. Tamam kill aldın kardeşim. Tebrikler. Bu bir ağlama videosu değildir bu arada. Merak etmeyin. Ağlatma videosudur. Rahatta kalın. O iş bende. Girdim bakalım. Selamun aleyküm. Deminden şimdiye geldim. Bak şimdi. Estes'e bir stun. Heh, olmadı o dur. O zaman minyondan şöyle bir kayış. Onu ısırış çıkış. Mükemmel bir kill. Bekle. Bekle bekle bekle. Şuraya doğru. Nice oğlum.
Ona devam etmeyeceğim. Çık çık çık. Gel. Neyse sakin. Ah şu kurdunu var ya. Tamam sakin Gürkan. Ağlama Gürkan. Sus. Ağlama. Kes bunu. Kes bunu. Ölsün lan o. <laughs> Köpeği tuttum. <laughs> Bir sıkıntısı da bu işte. Köpeğe çarpıyor. Stun'ım. Alev ateşim. Köpeğe çarpıyor. Onu kesemez miyiz? Bak kaşınıyor ha. Adama bir özgüven geldi. Hop. Nice oğlum gel lan buraya. Özgüvenini öyle söndürürüm senin. De ölmedi lan. Hayır. <sighs> Sakin Gürkan. Derin nefes al Gürkan.
新しい遊びができる。
Neyse. <laughs> Sinir bastı. Yine sinir bastı. Sakin ol. Estes de sıkıntı. Şimdi Durans almam yok ya, almayacağım Durans. Direkt teklemeye oynayacağım. Yapacak bir şey yok.
姉さんに知ら れたらまずいな。
Bizim Chappie Mapi... Oğlum neydi lan bu karakterin adı? <laughs> Billur geldi aklıma yayındaki. <laughs> Buradan da Billur'a selam olsun. Şanslısın ha. <laughs> Hop. Kafasına kardeşim gel bakayım buraya. Güzel. Ama bunun adı Chappie değil miydi bu karakterin? Hiç ha Chips Chips. Oğlum ne Chappie'si ya? Chips. Bilmeyenler için bir izleyicimin iki arkadaşlar Chappie. Aklıma o geldi, karıştırdım.
ジェミニの力よ。
Vallahi iyi gidiyoruz ama Popol'u kesmek için takımın yardımına ihtiyacım var. Onu bir söyleyeyim. Takımım yardım etmeden o adamı kesemem. Aman ha, aman ha. Bekleyin kardeşim, bekleyin. Benim stun'ım bekleyin, durun. Evet öldü. Bak tuttum arkadan onu. Tamam safını aldık, bekle. Bir daha tutacağım inşallah da. Ana bir de burada. Oho takım.
足元に気をつけ
Öyle olmaz takım. Ne yapacak? Bak oğlum bir de sur veriyor. Lan çık git. Ya sal beni. <laughs> Oğlum var ya. Ay özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Tryhard oturuşuma geçeceğim diye. <laughs> Özür dilerim. Tamam. Tryhard oturuşa geçildi. Bu maçı kaybedersem benim de adım Kitty değil kardeşim. Kittycan. <laughs> Hayır hayır çok ciddiyim. Bekle. Art modu aç. Bir yardım da. <laughs> 2 kill alınca <laughs> benim haller.
双子の星が私を見ている。
Bu adam harbi bir garip ya. Ölüyor böyle takıma laf. Ölüyor Selena'ya laf. Öyleleri çok maalesef. Hiç kendi hataları olmuyor. Hiç. Şimdi Hanabi'yi tutamayız. Oğlum harbi maç sıkıntı ha. Popol'u tutmam gerekiyor.
この
Kardeşim benim sal. Kurban oldum bir sal.
派手に。
Bir de bununla uğraşıyoruz.
Popolu tutacağım. Bizimkiler kesecek ya da ben tekleyecek seviyeye geleceğim böyle. Estes can bassa bile hani tek atacağım, öyle diyeyim. O zaman geldiyse bu oyunu kazanmışız demektir. O zamana kadar sabrediyoruz.
この私を魅了す
Orada pusu olabilir. Bak bak bak, çakallara bak. <laughs> Kudurdular. Oğlum görüyor musun? Bak oyun çeviren hareket yemin ederim. Stun'ın tutmasına gerek yok. Güzel. Adamların pususunu çok güzel engelledik orada. Şimdi. Kafana bir... Yalnız oğlum o ne? Oy. Acayip fazla vuruyor ha. Kes onu, kes onu. Hadi lan Layla. Vur lan. Helal lan sana. Tamam, dakika 10 oldu. Layla da yavaştan olmaya başladı. Güzel. Helal lan takım. Tamamdır arkadaşlar. Bu maç bizim inşallah. Hadi bakayım. Hemen şu mid kulesini açalım. Gelme. Gelme. Artık beni sal dostum. Oğlum manyak mısın? Sapık mısın? Bir tane aklı başında hile oyuncusu görmedim. Yemin ederim görmedim ya. Neyse ben de sapığım, o yüzden sıkıntı yok. Nötrlüyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu diyenler olabilir. O zaman banlasana, eşek misin? Niye ağlıyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar banlayacak o kadar euro var ki Popola sıra gelmiyor. Nasıl banlayayım ben Popol'u? Bak kaşınma çocuk. Al. Ne oldu lan? He? Bu da kudurmuş ha. Bana bir tık sinirlenmiş gibi. Lord gitti. Girsek mi lan ona? Vallahi giriyorum. Haydi bismillah. Selamun aleyküm lan. Tuttum onu. Vur kafasına. Tamam güzel. Bir tur çıktım. İyi ki girmişiz oraya, dur. Şuraya doğru. Köpeğine bir stun atıyor. <laughs> Ah be. Ah be kardeşim. Gidiyorum base'e. Yine canımız çok gitti. Base'e gidelim. Depoları fullleyelim. Az canla hiçbir şey yapamayız. Bunu alalım. Normalde şu an Durans alabilirsiniz. Kar sopası alabilirsiniz hayatta kalmak için. Esaretin kolyesinden bahsediyorum bu arada Durans'tayken. Ama ben almıyorum. Neden? Çünkü başta söyledim. Teklemek istiyorum. Bak bak bak. Görüyor musunuz? İyi ki görüş atmışım. Al. Al. Öldür onu. Öldür onu. Adamsın. Güzel. Yemin ederim şu iki hareketimiz var ya o mid çalısına. Oyunu kurtardı ha. Vallahi diyorum. İşte bu kadar önemli arkadaşlar. Bu oyundaki görüş bu kadar önemli. Şuraya doğru. Onun da kafasına sayın seyirciler. Gel bakayım. Konuşamadım. <laughs> Sayın seyirciler. <laughs> Olsun, siz anladınız. Hadi. Ah be. Yakında. Vallahi yakında. Bekle bekle. Şimdi siz tutmadım diye güldünüz. O zaman izleyin.
の力よ。
Allah'ın kafana. Ne oldu? Gel buraya. Oh güzel. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu maçı taşıyacağım dedim. Bu maçı vermeyeceğim dedim. Alın size kardeşim. Bitir bitir bitir. Çabuk bitir. Yoksa los. Hayır. Abi özür dilerim. Tamam. Vur bunu da. Kes bunu da. Kes kes kes. Lan lan sakın. Oh. Az daha ölüyorduk ha. Bitir bitir bitir. İlk kez win alıyormuş gibi base'e vuruyorsunuz takım. Çabuk vur. <laughs> Vur vur vur.
Haydi oğlum, haydi oğlum. G, G. İşte bu. Güzel. Oh be. Onunla. İnşallah Popol meta olmaz arkadaşlar. Bu videodan sonra oynayan sayısı artmaz umarım. Meta olursa banlarız yani, yapacak bir şey yok. Bir şey sanırım onu banlarım. Ama Roger'dan benim gözümde daha tehlikeli. Ama Roger'a sinir olduğum için ben Roger'ı banlıyorum. Öyle diyeyim size. Çünkü Popol sürekli alınmıyor. Ara sıra alınıyor. Ama Popol Roger kadar alınıyor olsaydı Popol banlardım. Onu net olarak söyleyeyim. Neyse, şükür bir maçı daha taşıdık arkadaşlar. Her zamanki gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Popol oynamayın. Leş gibi hero. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve yine karşıda link var arkadaşlar. Her maç karşıda link var. Bıktım sandım yemin ederim güncellemeden beri. Dur bakalım. Şuraya oynayalım. Derken eyvah <laughs> onu çok kötü attık, onu görmediniz. Şuraya hemen ittirelim. 0'a 1'im. Yine videoya geç girdim.
アリスには
Allah, oraya oynayabiliriz ya.
私のような可愛い子もいるのよ。
Böyle girsem, ondan kaysam, ondan sonra şuraya kaysam Lancelot gibi bir daha kaysam tamamdır. Bizde kaymalar bitmez ama hapşurum geliyor. Durun durun durun. Hapşurum git. Hapşuruk git. Oh, tamam. Oraya oynar mıyım diye bir tane şuraya gideceğim. Ya adam geri kaçıyor lan. Oğlum niye geri kaçtın lan? Sen Dairot'sun, kendine gel. Bak bu da burada şey alıyor.
月を見ていると
Şşş, dur dur dur.
懐かしい気持ち。
Evet. Selamun aleyküm tıs. Güzel. Bunu da alayım. Da, ölürüm. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Ölürüm. Gidelim bu sefer Beyza. Az önce iyi ki Beyza atmamışım lan. Link'i düşürmem çok iyi oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Her maç link var. Her maç. Banlamak da istemiyorum.
懐かしい気持ちになる。
Çıkarlar inşallah. Ben şöyle bir daha alsam daha güzel olur. Ne diyordum? Ha. Banlamak da istemiyorum çünkü bir sürü banlayacak var. Link'e sıra gelmiyor ama birazcık rahatsız olmaya başladım. Al lan kafana. Çok güzel stun. Tamam. Allah, buradan şunu fokuslasam. Şey değil mi? <laughs> Bana fokus atacaklar. Eyvah eyvah eyvah. Hayır. Oh tamam. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum boşuna attım alev atışımı. Tut onu. Tamam. Hop. Bir de ben yakaladım. <gasps> Hayır hayır. Sakın. Ben de ölümüne girmeye hazırım ha. <laughs> Hemen kil köpeği gibi hırr. Hemen kil almaya hazırım arkadaşlar. Biliyorsunuz yani birazcık kil köpeğimdir. Bir küçücük ama yani öyle çok değil. Azıcık bir şey. Güzel güzel kurtardık. Hadi bakayım devam. İşte böyle. Go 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 go.
Toplan atıyorsun da geliyor zaten kardeşim. <laughs> De oraya basıyor. Dur gelemiyorum. Bekle. Onu kestik mi peki? Ona şöyle bir girdim. Yalnız ne vuruyoruz ha. Bayağı vuruyoruz ha. Harbi diyorum. Çok tatlı vuruyoruz. Şimdi üste gelebilirim dur. Bak şimdi. Şuraya doğru. Nice oğlum. Gör beni. Alo. Lan gelsene oğlum. Alo. Tövbe estağfurullah. <laughs> Allah Allah ya. Adam orada farm yapıyor lan. Ben yanında adamı kesiyorum. Cebelleşiyorum. Hayatımı kendimi zor kurtarıyorum. Adam orada farm yapıyor. <laughs> Bir de teşekkürler atıyor. <laughs> Manyak mıdır? Oğlum millet önüne bakmadan oynuyor arkadaşlar. Harbiden ha. Bak Mistik Zafer Ligi arkadaşlar. Millet önüne bakmıyor yemin ederim. O adamı kesemem ama bir tırsıtabilirim. Böyle bir onu korkutabilirim. Çık lan kulemize vurma diyebilirim arkadaşlar. Hatta bir ısırık alayım. Tamam. Tadına bakalım ya kardeşim. Acımayacak söz. Bu yaramı yaptım ben. İnşallah çıkarsınız. Ben şunu bir deneyeyim. Böyle tam şemsiyeyi atarken. Hadi. Bir şey değil mi? Keserim. Çıkıyormuş gibi yaptım. Hop bir anda geri geldim. Bye bye. <laughs> Kudur işte bu. Güzel. Adamı öyle yok ederim. Counter mantır dinlemem. Bunu kötü attık. Allah bunu keserim ama Dyrroth gelebilir. Ben de kaçalım. Bak gördünüz mü? Biliyorum yani. Dyrroth'ları biliyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm tıs. Ama onlar beni bilmiyor kardeşim. Derken hayır. Oh. Aman yarabbim. Az daha gidiyorduk. Sapık. Orada mısın hala? Değilsin. Yalnız. O kötü oldu. O harbiden kötü oldu işte. Şöyle yazayım infosunu. Good game mi? Good game mi? Oğlum bak. Ya. <laughs> Hiç dayanamıyorum. Direkt mutayı bastım. Arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Tekrar söylemiş olayım. Belki önceden duymayanlar için. Sizce de çok saçma değil mi? Ben adamım. Adam benim counter'ım. Tamam bak. Adam benim oyundaki en zor kesebileceğim hero'lardan bir tanesi. Ben bu konuşamıyorum bile bak, sinir oldum. Ben bu adamı çok güzel bir şekilde kesip harika oyun basıyorum. Adam ne yapıyor? Yukarıda Link beni kesti diye harika oyun basıyor. Bu nasıl bir acizlik? Bilmiyorum, benim sinirimi bozuyor açıkçası bu durum. Cidden acizlik bence. Oğlum. Ha, güzel. İyi oldu. Bizim ADC'nin kill alması daha güzel oldu. Bende zaten 5 tane kill var. Ciddi diyorum ha. Harbiden ciddiyim. Bir köpeğim tam falan ama yani arkadaşlar. Kagura biraz kudurmuş gibi duruyor şu an. Bilmem fark ettiniz mi?
<laughs> Oğlum ya. <laughs> Düşünsenize ben birine tilt oluyorum. Beni kesiyor falan böyle. Ondan sonra takımdaki birisi, random birisi onu kesti diye harika oyun basıyorum böyle seviniyorum.
アビスには悪魔だけじゃなく、
Ya da biri beni kesti diye sinirleniyorum. Gel lan buraya diyorum, 10 kere adamı kesiyorum. Hangisi daha iyi arkadaşlar? Yani lütfen.
私がこのアビスの意志よ。
Selena diyor ki seni çok seviyorum aşkım diyor arkadaşlar. Çevireyim size. Size demiyor, bana diyor ha. Yanlış anlamayın. Vallahi o bir tık satış gibi, evet satış. O bir tık satış işte. Böyle şeylere hiç gerek yok. Bizim takımımız aşırı derecede güçlü. Bak Guni var, Fredrin var, Digi var. Oho, bir de X'ye var. Takım savaşımız müthiş güçlü. Bir tane benim stun'ım bekleseniz yeter. Hiç gerek yok böyle şeylere Fredrin kardeşim. İnşallah beni dinlerler. Duymuyorlar ama <laughs> öyle işte söylüyorum arkadaşlar. Hop. Nice oğlum. Ölsün o, ölsün. Tamamdır. Süper. İşte bu. İşte böyle takım. Hadi. Çok güzel tuttum onu. Al bakayım kafana. Fiskesi yok. Vur ona. Vur vur vur. Ben buna vuruyorum. Vur ağzını onunla. Al sana kardeşim. Güzel. İşte bu. O kaçar ya. Bir şekilde şöyle bir tane TF kazanıp ama adam gibi böyle böyle herkes keseceksin ya da 2-3 kişi. Ondan sonra Lord alacağız. Bu maçın ilacı o. Aha. Oğlum Lord alıyor lan adam. Alo alo takım takım. Alo alo. Yemin ederim alıyor ha. Dur. Yes be. İşte bu be. Kudur lan. <laughs> Bak nasıl kudurdu ama. Nasıl kudurdu. Öldür öldür. Hiç sıkıntı yok. Kudurun. İşte bu. Oh çok güzel çalmadık mı? Kimsenin de umurunda değil. Haberi yok ha takım. <laughs> Belki şu an bilmiyorlardır bile Lord çaldığımı. <laughs> Guni'nin bilmediğine eminim de neyse. Guni çünkü önünü bile görmediği için bence bilmiyordur. Takım şimdi bakıyor. Oha lan haritada bir şey yürüyor lan. Neymiş o? Aa Lord. Allah Allah diyor. <laughs> Ne zaman Lord aldık biz diyor.
に入るチャンスをあげる。
Ama sıkıntı yok. Selena burada kardeşim. Sakin olun. Tamam güzel. Çok güzel. Öldü mü o? Ölmeyecek mi? Hop. Tabii ki de ölecek. Hadi bakayım harika oyun. Ne oldu Kagura? Harika oyunu böyle atacaksın. Tamam? Öğreteyim sana. Kendi emeklerinle keseceksin. Kudurtacaksın. Ondan sonra atacaksın. Gel lan buraya. Kanka ölmeyi düşünüyor mu? Oğlum. Allah aşkına öl. Ölmüyor lan adam. Kaç kere adamı tutuyorum güzel güzel diyorum kesin ölecek. Adam ölmüyor arkadaşlar. İlginç. Kaşınıyor da cana bak.
An enemy has been slain.
Onu keser miyim lan bir canla? Bence çıkalım.
Buraya bakar mı? Aa, tırsıyor. Ling gelirse sıkıntı bu canlı ama Ling de gelmiyor gibi. Tuttum onu. Onu şöyle ısırıp hemen çıkıyorum. Tamam, iyi ki base atmamışım. Güzel. Ama şimdi base'e go. Bak bizim Blue'ya girdi. Ne yapayım yani. Bana <laughs> ne kardeşim, ben yapacağımı yaptım. Onun peşinden koşamam şu an.
Killing spree!
Ne oluyor? Al işte. Neden? Neden güzel kardeşlerim? Soruyorum size. Neden? Ben de öldüm. Yani <sighs> bir şey demiyorum ya. Diyeceğim şöyle de. Yani öyle çok sinirlenmiyorum anlamda arkadaşlar. Tam bekler misiniz şöyle yazalım kibarca. Gereksiz dalmayın.
Under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Ben yazacağımı yazayım. Uyarılarımı yapayım. Haklıyım da yani şu an hiç fark etmiyor. İstersem yani kime stun atarsam atayım ölecek arkadaşlar. Ama bizim takım boş dalıp ölmeyi tercih ediyor ki bizim takım savaşımız muhteşemken. Ona rağmen yani. Ve ben o kadar emek harcadım. Kaybetmek istemiyorum o yüzden bu maçı. Herkes harcadı. Yanlış anlamayın. Bencilce konuşmuyorum ha. Öyle demek istemiyorum. Herkes harcadı. Herkes bu kafada olmalı. Ona dalaydık lan keşke. Hani demeli yani o kadar emek harcadım, o kadar emek harcadık, kaybetmeyelim diye düşünmesi gerekiyor. Oğlum o neymiş kardeşim?
Our inhibitor turret is under attack.
Oha oğlum ya. Harbi bozuk ha arkadaşlar.
アビスに は悪魔だけじゃなく、
Bir de sürekli alınıyor. Canımı sıkmaya başladı şu Ling olayları.
人もいるのよ。
Adam bir Q atıyor, yok oluyoruz lan. Tuttum onu. Tamam güzel. Oğlum Lord'u aldık lan. Çok iyisin lan. Helal. Tamamdır. Hala Ling'in hasarına şaşırmış durumdayım şu an. Cidden bozuk. Ölmeyin ya mı? <laughs> Bir tane Lord'u çalınca <laughs> benim haller kardeşim. Tap bastı o bu arada. Bunlar kaşınıyor ha. Oraya itecek. Ah be. Güzeldi hoca da helal. Oğlum ne yaptın lan Lige? Tamam süper. Çık çık çık. Aman ha. Az daha yiyordum. <laughs> Harbiden az daha yiyordum. Bu arada Lig'in orada ulti basması güzel oldu. Güzel güzel. Ve orada bir an yanlışlıkla bastı falan zannettim şey yapıp ama ölecekmiş adam. Sonradan anladım onu.
Görürsün değil mi Guni? <laughs> Guni görürsün değil mi? Kardeşim. İnşallah. Neyse boş ver dur. Buraya koşalım.
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Allah Kagura'yı da buradan kesmesi kolay değil ki. Burayı açalım çıkalım bence. Gerek yok, gerek yok. Geri, geri, geri. Hiç gerek yok öyle şeylere. O ne yapıyor? Hadi oğlum. Ah be. O kötü oldu. Bak bu killer çok kötü oluyor takım. Yapmayın. Kurban olduklarım. Ne dediniz? Buradan ekmek çıkar mı?
なぜか月を見ていると
Yalnız. Sakın. Sakın.
気になるの。
Tamam. Ölsem çok kötü olacaktı.
髪を青く染めるのはどう思う？
Adamın safını almamız güzel oldu bu arada. Hadi fokus. Tekrar yazsak mı diye düşünüyorum da. Geri geri geri. Yazalım.
私がこのアビスの意志よ。
Sürekli bunu yazasım geliyor. Vallahi yoruldum ya. Her maç bunu yazıyorum arkadaşlar ya. Hadi. Adam var ya, indiği gibi ağzının üstüne vurdum da. Kaçıyor işte. Sürekli her yerden çıkıyor karakter. Tamam güzel. Allah'tan sniper'ız arkadaşlar. Allah'tan. Sniper olmasak yani bu maç nere olacak? Neler olacak? <laughs> Neler olacak bilemiyorum. Lord'a girsek daha mantıklı değil mi takım?
シャドウアビスにおいでよ。
Bak Link altı ittiriyor ya. Ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor?
Killing spree.
Keşke Lord'a girseydik. Vallahi boşuna böyle bir şey yaptık şu an. Çok riskli.
なぜか
Adam yakalanacak. Tuttum. Gene ölmeyecek.
気持ちになるの。
Tamam süper. Ona dikkat. Ona dikkat kardeşim. Şey diyeyim mi? Öldük. Vallahi öldük. Burada ne yapıyoruz ki? Ben ne hata yaptım şu an? Ben ne yapıyorum değil mi? İşte insan kendini tutamıyor arkadaşlar. Arkalarından giresin bir şey yapasın geliyor ya. Keşke dalmasaydım. Öyle olan bana oldu yemin ederim. Orada girecektik. Lord'u alıp ondan sonra deneyecektik. Maç boşu boşuna sıkıntıya giriyor.
Dikkat dikkat. Allah aşkına dikkat. Alo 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 alo. Oho. Hiç kimse bakmıyor ki. Tutamayacak. Sanırım. Evet, bitti. Öf. Vallahi öf arkadaşlar. Normalde şu maçı kaybetme ihtimalimiz o kadar düşük ki. TF atıp o TF'yi kaybetme ihtimalimiz çok düşük. Ama maalesef olmuyor. Olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şaka gibisiniz. <laughs> Umarım yine de keyif almışsınızdır. Moral bozmak yok. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.